Merhaba emekçi halkımız, bugün 2 Nisan gün haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da 129 komitesinin başlatmış olduğu süresiz açlık grevi direnişinde Lena İleni Açıkgöz 265. gününde, oturum haklarının gaspına karşı başlatılan direniş 280. haftasında. Türkiye haberlerine gelirsek 31 Mart günü kuşatmaya rağmen TAYAD'lı aileler Kızıldere'deydi ve açıklama okudular. TAYAD diyor ki Kızıldere kararlılığımız sürüyor. Devam edersek DEM Parti'nin belediyeyi kazandığı Hilvan'da AKP'nin 15 sandığa itirazı üzerine seçimlerine yenileme kararı verildi. Dünya haberlerine gelirsek sevgili seyirciler, terör örgütü NATO, Tataristan Cumhuriyeti Alabuga Özel Ekonomik Bölgesi'ne 5.45'te saldırı gerçekleştirdi ve bölgede bulunan öğrenci yurdunu hedef aldı. Almanya'da milyonlarca emekli yoksulluk sınırının altında yaşıyor. Araştırmalara göre halkın önemli bir kısmının tatil masraflarını karşılayamıyor. 31 Mart'ı 1 Nisan'a bağlayan gece Almanya Berlin'de şöyle geçti. 3-2-1 Alman devleti yasa olarak torbacılığa devam ediyor. Almanya'ya geleceğe uyuşturucu boğmuş bir gençlik bırakıyor. 31 Mart'ı 1 Nisan'a bağlayan gecede binlerce insan Berlin'de bir araya gelip geri sayım yaparak havai fişekleriyle esrarın yasallaşmasını kutladı. Almanya'da 129 kampanyası kapsamında artık aylık yapılacak olan halk toplantısının üçüncüsü 1 Nisan günü yapıldı. Toplantıda direniş konuşuldu. Aynı zamanda direniş için ne yapabileceğine dair öneriler yapıldı. Ayrıca da Grup Yorum toplantıya kavga türküleriyle katıldı. Evet sevgili seyirciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.